Bizim gemi ona yetmiyor. Şimdi Takurcum. Tam buradan bu fighter craft yapabiliyor. Aa, bak burada zımbırtıları da yazıyor. Abi çok güzel yapmışlar ya. Böyle küçük küçük. Yani güzel olmuş oyun aslında. Baya baya detayı da var. Minnak minnak. Yalnız burada bak iki tane daha olsa bizim gunner'lar çok tatlı olur. Ay ay ay, sen şöyle geç, pardon. Seni seçeceğiz. Launch. Abi o zaman da önümüze adam park ediyor. Hiç yüzsüz şerefsizler görmedi mi? Estes abi. Adam bildiğin park ediyor geminin önüne. Ver babam ver. Ver babam ver. Bu sefer de yanlar patates olur. Ben şunu merak ediyorum. Bu Barnes'la scan falan yapıp da hani benim taglememe illa gerek var mı? Var. Ne oldu lan gemi? Aa, adamlar içeri girmiş.
Oğlum kaptan mili attı lan herife. Fuck. Uuu çok sıkıntıydı. Ama adamlar içeri falan girince de sıkıntı baya baya. Silahları da yere atmışız. Şahincim sen topla bari. Şunları da bir hillesek mi?
Silahlar bayağı vuruyor ama şu anda. Navigate Saturn Hede istasyonu. Nerede? Şu Barnes'ın biraz canı azalmış. Nasıl lan 1 dakika diyor? La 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 la. Shit. Takur neredeydi silah? Dayı koş koş koş. Charging değil. Kaptan abort abort. Atak ulan enemilere. Ön tarafta hasar mı var bizim? Dayıcım şuraya gitmediğimiz sürece bize patates edecekler.
İşte burayı tamir edemiyoruz. Okey. Tamir olsa işaret çıkar. Uf. Ha, radarımız da varmış <laughs> ama hiç radara dikkat etmiyordum. Ha, burada aha tamir. Kimdi la bizim Takaç? Go. Onunla zıplıyor, patlayacak suratımıza. Ne? Self dis... What? Babacım, babacım, kaptan Allah aşkına uçur bizi. Self destruct diyor. Karı Nero'nun soyundan yakacak şeyi hepimize. Tabii ki fastest rota. Vallaha patlattı karı. Karının şakası yokmuş ha. Radyasyon var. Ablacım ben senin kadar geri zekalı bir insan evladı görmedim. Enemy nereden incoming? Bakıyorum. Arkadan.
Onu öldür. Bir tane daha geliyor ya. Tamam, bunu hızlı atlattık. Dayıcım sen göreve gitmiyor musun? Beni ağlatma. Nerede?
Uuu, vallahi zordu bu ha. Arı bende bal yok, arı bende bal yok. Vay senin babanı şu. Abi <laughs> kaçabilir miyim ki acaba? 4 dakika diyor be abi. Cancel. Fuck. Sana bir şey diyeyim mi? GG'yiz burada. Aha Takur öldü. Lan oğlum lan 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 lan.
Var ya, ucundan kurtardık. Fuck. Şu çok saçma olmuş ya abi. Her şey biz mi işaretleyeceğiz? Gözünü seveyim yani. Hoş. Abandon ship. <laughs> O kadar da değil kardeş. Bir heal'leyelim kendimizi. Var ya, iyi ki bu zırhları falan almışım ha elemanlara. Elemanlara zırh almasak. Yok, Mars <laughs> değil abidir. Yavru kurt, anavatan. Ha. Bu silah upgrade'ini yapmasaydım yalnız tahminen yaşayamazdık. Çok hızlı öldürdük elemanları. Bir de ekstra bir iki tane crew member lazım bize. Yani bu silahları sürekli dolu tutmamız lazım. Oksijen maskesi. Standart Shield 2. Güzel.
Hemen abi shield. Sistemlerde shield. 500'den 650'ye çıkıyor. Aslında öyle çok muazzam bir upgrade değil gibi. Fairly slow. Fairly. Bir basic fairly, fairly slowly, biri fairly basic, basic artı slowly. Zırh daha iyi gibi. Şey ya, shield. Bunu install diyeceğim de ve crew member'lara bakalım. Yeni gear'ımız var. Hey. Oksijen. Bu elemanlar geldiğinde aslında purge'lesek oksijene, millette <laughs> maske varken hiçbir ateş etmemize gerek kalmaz ama dayılara daha level lazım. 4'te açılıyor yeni skill. İkinci skill'i nasıl öğreniyoruz onu çözemedim. Şu tagging çok sıkıntı olmuş ya. Yani en azından ateş etmek için falan, yani bir ateş etmek için bir zıkkım olsa güzel olur yani. Kendi ateş etsin. Biz takılalım dayı. Security Station sadece shield dolduruyor sanırsam. Bu oksijeni öldürerek yangınları da patates edebiliyormuşuz. Tamam. Artı scanning yaparak sanırsam farklı şeyler de bulunabiliyormuş. Onu da bir deneyelim.
Oka. Spacecraft. Shield'i taktık mı? Takmadık. Takalım bunu. Kaldı 1050. Bu öne takalım ya. Önde 3 kişi var. Daha aynı ön patates olmuştu zaten. Recruitment'ta ekstra adam alabiliyorsun. Bana ekstra adam lazım. Yok galiba. Acaba farklı gemi de alabiliyoruz mu? Farklı gemi olsa çok güzel olur. Birazcık daha böyle ekstrası olur. Medium'lar var. 2250 paralar. Daha bu arada research'lerle de hiçbir zıkkım yapmadık. Very high bu. 2250'ye 1500. Burada 2000'e 500 var. Bunu yapalım ya. 2250'ye gideceğimiz yerine hem bir yandan da level alırız. Eyvah eyvah. Ha bu <laughs> very high riski olan bu mekanda takılıyormuş. Hadi bakalım. Al başına belayı. <laughs> Neyse o zaman Safest'tan giderim bu sefer. Safest değil, Safest. Bu Barnes dayı niye bana böyle kırmızı kırmızı yanıyor? Dayı şu Şahin'i de ön tarafa yollayalım. Tıkladığım için ha. Hakikaten. <laughs> Ne oldu la bizim şura? What?
Allah benim var ya gunner'lar bayağı kıtlıyor adamları.